Evet sevgili gençler, 2. sınıf Türkçe kitabımızın birinci tema sonu değerlendirme soruları ile karşınızdayız. 44 ile 47. sayfalar. Bu videonun altında açıklama kısmında kitabınızın ve diğer tüm derslerinizin açıklamaları, kitap çözümleri var arkadaşlar. Videonun altındaki açıklama kısmına gittiğiniz zaman hepsini bulabilirsiniz. Şimdi Sevgisiz Yaşanmaz ki adlı bir şiirimiz var. Şiiri okuyalım çünkü 4 soru şiire göre cevaplandırılması gerekiyor. Şiir ne diyor? Sevgi en güzel duygu. O halde şiirimizin adı ne arkadaşlar? Konusu bir kere sevgi değil mi? Sevgi en güzel duygu, sevgi büyülü sözcük, eritir karı buzu. Eritiyormuş karı buzu. Sımsıcak bir gülücük. Neymiş bunlar? Sevgi. Sevgi neye benzetiliyor? Güzel duyguya, büyülü sözcük ve bir gülücüğe benzetiyor ve sevgi karı buzu eritiyormuş. Bunları unutmayalım. Şu kirlenen dünyada sevmek en güzel olay, sev sevil canım ne var sevmekten daha kolay. Sevmek çok kolay diyor, sevmekten daha kolay bir şey yok diyor. Şimdi soruları cevaplandıralım mı? Evet, şiire göre cevaplayınız diyor. Şiiri okuduk, yorumladık, açıkladık değil mi? Şiirde sevgi nelere benzetilmiştir söyledik değil mi? Şiirde sevgi güzel duygu, büyülü sözcük, sımsıcak gülücüğe benzetilmiştir arkadaşlar. İkinci soru, şiire göre karı ve buzu eriten nedir? Söylemiştik, birinci kıtada yazıyordu değil mi? Şiire göre karı ve buzu eriten yine sevgidir. Siz de arkadaşlarınızı, annenizi, babanızı, kardeşlerinizi, öğretmenlerinizi lütfen sevin. Üçüncü soru. Şiire göre dünyadaki en kolay şey nedir? Ne diyordu? Ne var daha kolay dünyada sevmekten başka diyordu değil mi? En kolay şey sevmektir şiire göre. Peki şiirin konusu ne olabilir bu kadar sevgi sözcüğünden sonra? Olsa olsa savaş mı olur ki şiirin konusu? Tabii ki sevgi olur değil mi? Şiirin konusu o halde nedir? Sevgi. 44'ü bitirdik. Şöyle durdurun videoyu şurada. Yazın. WhatsApp gruplarında beğenin, paylaşın arkadaşlar. Ayrıca videomuzu beğenin. Abone de olun. Güzel de yorum yapın. Ben 45. sayfayı yapıyorum. Siz 44'ü burada yapın, bitirin. Peşimden gelin. Hadi bakalım. Evet gençler, geldik bir sonraki sayfaya. Tema değerlendirme sorularımızın 45. sayfasında. Burada temada işlediğiniz metinlerin türlerini, hani bundan sonra bu kitabın videonun altında var arkadaşlar. İşlediğimiz Gururlu Gün, Örnek Çocuk, Barış Ülkesi ve Yardımlaşma parçalarının bizden metin türlerinin neler olduğunu soruyor. Metin türleri nelerdir? Yazınız. Gururlu Gül güzel bir masaldı. Evet, masaldı. Örnek Çocuk bir hikayeydi. Barış'ın Ülkesi çok güzel bir barış şiiriydi arkadaşlar. Yardımlaşma ise yine bir hikayeydi. Hani depremde kışın dışarıda oturmuş terlikleriyle bir mektup yazan küçük bir kız çocuğu var ya, o yardımlaşma ve bir hikayeydi işte.
Bu şekilde masal, hikaye, şiir, hikaye şeklinde yazıyorsunuz. Şimdi 6. soruda aşağıdaki kelimeleri birer cümlede kullanınız. Kelimelerimiz ne? Saygı, iyilik, cesaret ve kibarlık. Evet, kelimelerimiz bunlar. Yani 4 tane cümle kuracağız arkadaşlar. Cümlelerimizi bu şekilde kurduk sizler için. Mesela saygılı olmalı, büyüklerimize saygılı olmalıyız. Saygıyı o şekilde kullandım. İyilik, İyilik yapmayı çok severim dedim. Cesaret, cesaretli insanlar aynı zamanda iyidir dedim. Kibarlık, toplumda kibar insanlar çok sevilir. Evet, siz de bu şekilde aynen yazabilirsiniz arkadaşlar. Saygı, iyilik, cesaret, kibarlık kelimelerini birer tane cümlede bu şekilde kullandık. Şimdi aşağıda bir parça verilmiş, parantez bırakılmış. Parantez içerisindeki boşluklara uygun noktalama işaretleri nelerdir? Onları koyunuz diyor. Her üçü de nokta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her üç boşluğa da nokta gelmektedir. Çünkü her üçünde de cümle bitmektedir. Düşen görevleri yerine getirebilmesidir. Cümle bitiyor. Her insanın sorumlulukları vardır. Yine cümle bitiyor. Ben derslerime çalışarak görevimi yerine getiriyorum. Burada da cümle bitiyor. Yani her üçünün sonuna da nokta koyuyoruz. Evet, bu sayfamız da bitti. Hadi siz burada durdurup yazın arkadaşlar şu şekilde. Ben bir sonraki sayfayı hazırlıyorum. Evet sevgili gençler, geldik bir sonraki sayfada. Burada bizden zıt kelimeler var. Anlamlarıyla birlikte kullanılmıştır diyor cümle içerisinde. Bu cümleler hangileridir? İşaretleyin. Evet, zıt anlamlarıyla kullanılan kelimeler var. Bakalım arkadaşlar. Birinciyi işaretlemişiz. Bakalım hangisi zıt kelime? Soğuk, soğuğun zıttı gördüğünüz gibi sıcak arkadaşlar. Soğuk ve sıcak aynı cümle içerisinde kullanılmıştır. Merdivenlerden yavaşça ilerledik. Burada bir şey yok zaten. İkinci, yemekten önce ve sonra. Önce ve sonra kelimeleri nedir arkadaşlar? Zıt anlamlı kelimelerdir. Ellerimizi yıkamalıyız. Burada bir şey yok demişiz. Bakalım. Yaşlı adam ağır adımlarla ilerliyordu. Yok. Burada yaşlı ve genç olmalıydı. Ağır ya da hızlı olmalıydı ki zıt anlamlı olsun arkadaşlar. Hiçbiri yok. Babam eski sokak oyunlarının yeni oyunlardan daha eğlenceli olduğunu söylüyor. Eski sokak oyunları ve yeni, eski ve yeni burada zıt anlamlı sevgili gençler. Geçelim bakalım, burada da varmış. Burada ne varmış? Öğretmenimizin sorduğu 3 soruya doğru, bir soruya yanlış cevap verdim. Doğru ve yanlış gördüğünüz gibi bunlar da zıt anlamlı kelimeler. Evet, güzelce işaretledik değil mi? Gördüğünüz gibi altlarını da çizdik sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tema içerisinde en çok neyi diyor sevdiniz? Hani 4 parça işlemiştik ya, işte yardımlaşma, Gururlu Gül adlı 4 tane parça işlemiştik bu parça hariç. Ben yardımlaşma, dinleme metnini beğendim dedim. Çünkü orada ne vardı arkadaşlar? Toplumda yardımlaşmanın önemi çok büyüktür. Aynı zamanda yaşadığımız deprem felaketini de hatırlattı. Oradaki insanların hala yardıma ihtiyacı olduğunu anlatan bir parça olduğu için ben yardımlaşma dinleme metnini beğendim. Siz de başka bir metni daha çok beğendim diyebilirsiniz. Tabii ki bu size bağlı. Ben bu şekilde yazdım. Siz ne yazarsınız bilmiyorum. Eğer beğendiyseniz burayı durdurup burada yazın. Bir sonraki sayfada görüşelim. Evet arkadaşlar, geldik 47. ve son sayfamız. Burada gördüğünüz gibi Gururlu Gül, Örnek Çocuk ve Barış'ın Ülkesi adlı parçalarımızın gördüğünüz gibi görselleri var. Bu parçalarda eğlenerek yapmıştık hatırlıyorsanız. Erdemler temasında işlediğiniz metinlerin konularını aşağıya yazalım. Hangi konular işlenmiştir diyor bu metin. Mesela Kırmızı Gül'de neyi, ne kadar alçak gönüllü olduğunu değil mi? Orada kuşlarla güle su veriyorlardı değil mi? Orada kaktüsler var, kaktüslerin içinde su vardı. Gül hani çok güzel olduğunu söylüyordu ama güzelliğin bir işe yaramadığını, oradaki bir kaktüsten su alıyordu. Suya muhtaç olmuştu çünkü. Dürüstlük konusu, örnek çocukta dürüstlük konusu işlenmiştir. Hani orada kayısı toplamaya gitmişti, bekçi görmüş kızmıştı ya. Dedesi hasta olduğu için çocuk orada kayısı toplamaya gitmişti ve komşunun eğilen kayısılarını toplamamıştı değil mi? Çok dürüst davranmıştı. Barış'ın Ülkesi, o da bir şiirdi arkadaşlar. Güzel bir şiir. Barış konusu işlenmiştir orada da. Barış'ın Ülkesi'nde de barış konusu işlenmiştir. Bu şekilde bu etkinliğimizde Erdemler teması burada bitti arkadaşlar. Tema sonu değerlendirme sorularımız bu şekilde bitmiş oldu. Barış'ın Ülkesi, barış konusu, örnek çocuk, dürüstlük konusu, gururlu gülde alçak gönüllülük konusu işlenmiştir. Evet, WhatsApp gruplarında paylaşın, abone olun ve videolarımızı lütfen beğenin. Yorumda yazarsanız iyi olur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.